Evet, herkese yeniden merhaba. Bugün trend dönüş formasyonlarını öğrenmeye başlayacağız bugünkü videomuzda. Artık bundan sonraki birkaç videoda hem trend dönüş formasyonlarını tanıyacağız hem de bu formasyonları grafik üzerinden örneklerle bulacağız, tespit edeceğiz ve işleme giriş stratejileri nedir, nereden nasıl işleme girilir, bunlara değineceğiz. Şimdi ilk öğreneceğimiz formasyon, iki tane çizgi çiziyorum. İki tane çizgi çizilerek gösterilen bir formasyon çünkü. Kama formasyonu. Kama formasyonunda fiyat yükselirken sıkışma hareketi gösterir ve sonrasında da yükselirken bakın gördüğünüz gibi yükseldi, düştü, yükseldi, düştü, yükseldi ve aşağı yönlü kırıldı. Burada çizgiler, trend çizgileri birbirine paralel değildir. Tepeler yükselirken zayıf kalır, dipler de düzeltmelerini yumuşak yapar. Yani çok derine inmez. Daha sonrasında da yapı trend çizgisini aşağıya kırar. Aşağıya kırıldığı zaman tamam, formasyonumuz onaylandı demektir. İşleme giriş için ise bu formasyonda iki tane yol izleyebilirsiniz. İlki, bu aşağıdaki trend çizgisinin altında mum kapanışı gerçekleştiği zaman mumumuz kapandı. Kapandığı anda işleme girebilirsiniz. Ya da fiyatın şu şekilde düştükten sonra bir düzeltme yapmasıyla bu trend çizgisini tekrardan temas etmesini bekleyebilir. Burada işleme girebilir ve düşüş yönlü hareketi trade edebilirsiniz. Burada bizim hedeflerimiz nereler? Şimdi bizim bu formasyonda ilk hedefimiz yükselişe giden son dip. Diğer hedefimiz ise onun hemen altındaki dip. Yani biz aslında buraya kadar olan bir hareket bekliyoruz ama genellikle bu formasyon, yükselen kama formasyonu, yükselen trendlerin en tepesinde görünür ve fiyat buradan aşağıya sert ve hacimli bir şekilde düşüş göstermeye başlar. O yüzden de bunlara trend dönüş formasyonu adı verilir. Bunun bir de tam tersi vardır. Bunun tam tersini ise şöyle göstereyim. Bunun tam tersi de alçalan kama formasyonu. Alçalan kama formasyonunda da fiyat düşüşünü gerçekleştirir. Birinci dip oluşur, tepe oluşur, dip oluşur, tepe oluşur, dip oluşur. Yine aynı şekilde fiyat sıkışmayla gider. Sonra kırılım gelir. Kırılım geldiğinde de hedeflerimiz yine aynı seviyeler olur. Formasyonumuzu tanıdık. Bir sonraki videomuzda grafik üzerinden kama formasyonlarını tespit edeceğiz. Birkaç tane örnek işleyeceğiz ve benim çok sevdiğim formasyonlardan bir tanesidir. İşlemlerimi alırken ben bu formasyonun oluşumunu gördüğüm zaman daha güvenle işlem yapabiliyorum ve bu formasyonda buradan işleme girilmesini öneriyorum ama bu tam trend direncinden de işleme girilebilir. Ancak burada işleme girildiğinde mutlaka ama mutlaka stop loss yazmak gerekecektir. Biz bu işleme trend kırıldıktan sonra, buradaki çizgi kırıldıktan sonra girersek de stop loss olarak son dibi, tam tersinde ise son tepeyi yazabiliriz. Hedeflerimiz yine sabit, belli. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.